Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı em, neydi? L P C Your World. L P C Your World çok güzel bir uygulama. Bence in- indirmelisiniz. Bugün hastayım ama yine de videomu çekiyorum. Şimdi size bun, bunları hep tanıtacağım. Hep buralarını göstereceğim falan. Buralar var. Bir sürü kat aldım. Önceden oynamıştım zaten ben bunu. Bir sürü ödül var. Bunları alıyorsunuz falan. Sonra şimdi size güzel bir yer göstereyim. Arkadaşlar. Benim levelim birazcık büyük olduğu için, yani otuz iki olduğu için level. Tabii ki de bunların olması gerek. Çünkü ben çok şey yaptım. Mesela şu limuzini aldım. Sonra şu Pause Oteli aldım. Ondan sonra şurayı aldım. Şu jeti aldım. Bir de burası açık. Zaten burası açık oluyordu. Yani normalde burası açık oluyor. Burası da açık oluyor. Burası açık olmuyor. Burası da açık o olmuyor. Arkadaşlar, bekleyerek bir şey kazandım arkadaşlar ilk defa. Red Silver mi alsaydım, Mert'in Pex mi? Siz karar verin. Sana <laughs> karar veremeyeceksiniz. Ama Red Silver alacağım çünkü par- parayla almak çok zor. Bu yüzden aldım. Çok güzel bir kurt miniş sanırım. Evet, kurtmuş. Bu güzel bir uygulama yani. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Oyunlar oynuyorsunuz. Ee, ardından böyle hayvanlar geliyor. Hatta okuyamayanlar için okuyayım bunu. Red Sullivan ha- havalı bir tilki gibi giyinir. Arkadaşlarıyla şehrin tozunu at- attırmak için her zaman hazır diyor. Mesela böyle böyle şeyler çıkıyor işte. Şimdi arkadaşlar eski yere dönüp bir şeyler yapacağız. Mesela benim en sevdiğim oyunu oynayalım. Fazla almıştım ben. Onunla videolar çektim. Şimdi göstereceğim. Gösteremem tabii ki de. Ama gösterebilirim de.
Tabii ki de gösteremem arkadaşlar. Çünkü siz izlersiniz yani kanalımdan. Bu Zoe Trend <clears throat> çok güzel. Bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Oynamasını, oynamanızı öneririm. Bu spor salonu oyunu da güzel. Ben buna bayılıyorum. Bayılarak oynuyorum. Zaten skorum da çok fazla. Bazen çarpmalar oluyor böyle. Şu, şunları çarpmadan geçmeniz gerekiyor. Şöyle. Sonra şöyle geçmeniz gerekiyor. Siz, size oyun ilk başta anlatıyor zaten bunları. <clears throat> Ondan sonra işte oynuyorsunuz falan. Sizin de yüklemenizi öneririm. <laughs> Ay, bir anda korktum. Üh diye bir ses gelince. Şöyle zıplayarak gidiyorsunuz. Zaten <clears throat> anlatıyor. Siz beni izleyin. Tanıtıyorum şu an oyunu. Zaten. Bu kadar çok şey toplayınca skorunuz oluyor. Bir tane. Arada sırada çarpmalar olabilir. Ama siz yine de skorunuzu koruyorsunuz falan. Kaç tane kemik topladığınıza bağlı skorunuz artıyor. Şimdi fazla konuşmayacağım. Çünkü sadece oyunu izlemenizi falan istiyorum. Yani oyunu izleyin siz. Sonra kararını verirsiniz. Şimdi dekore ediyorsunuz falan. Burada şeyler var işte böyle. Pause Otel'den çıkanlar var falan filan. Benim en çok beğendiğim şu. Bir de şu havuz, şu ve şu havuz. Bunu almadım arkadaşlar, şu havuz. Arkadaşlar bu geldi. Neyse bunu da göstereyim. Sadece bunu almamışım. Çıkmıştı, keşke alsaydım. O zaman bir tane kalacaktı. Zaten param da fazla. Bir tane miniş alma zamanı geldi arkadaşlar. Ben bir tane miniş alacağım. Neden ses çıkmıyor diyorsanız hemen sesini arttıralım. Nerede? Ya nerede ya? Kardeşimin sesi geliyor. Pardon. Heh.
İşte arkadaşlar başlattım şarkı, şarkısı böyle çok güzel. Şimdi miniş alalım hadi arkadaşlar, şimdi miniş alalım. Burada iki işte şöyle minişler var. En beğendiklerim var burada. Bir de Argo bende var zaten. O yüzden almayacağım. Kendi minişlerimi de göstereceğim ama ilk önce bir tane miniş alalım. Böyle bir sürü miniş var. Benim şu beğeniyorum ben. Şu e, bir tane balık var. Gördüğünüz gibi orada balık. Gösteremiyorum çünkü parmağım çıkmıyor. Colin Swim Tail. Onu çok sevdim. Kardeşim çiş. Neyse. Corinthe Burro da var. Çok güzel. Ben Sugar Sprinkles'ların hepsini aldım arkadaşlar. Bu yüzden yok. Yani yok yani. Şu çok güzel. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Farame'yi tanıyorsunuz zaten. Feathers Underworld'u da tanıyorsunuz. Başka videolardan. Bu da tatlı. Sonra bu da çok tatlı. İşte böyle böyle minişler var. Ben bunları çok seviyorum. Z'den A'ya yapalım çünkü Zoe'leri göstermek istiyorum. Zoe'ler de muhteşem görünüyorlar. Sonra şu da güzel. Sonra burada Wilfred var şurada. Bende olan kedi var ya. O işte. Sonra Winnie Terio var. Arkadaşlar birazcık hızlı geçiyor biliyorum. Heyecanlıyım biraz. Bu uygulamayı yükledim. Bu çok tatlı. Arkadaşlar ben şu Jaguar'ı almayı çok istiyorum. Aa, bir tane Sugar Sprinkles eksilmiş. Şunu alalım hemen. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok tatlı bir şey Sugar Sprinkles. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim hiç Sugar Sprinkles'ım yok. Oyuncak olarak. O yüzden hepsini alıyorum. Şimdi kendi minişlerimi göstereceğim size.
Bunlar benim minişlerim. Sugar Sprinkles, Yuri Yavson, ondan sonra Zoe Trent, Sweet, Winterio, Brainy, Bernie yani, Gray, Padama, ondan sonra <coughs> Boss, Botsy, Winnie Terrio, Felina Meow, Glassy, Gatley, Albi Terrier, Andra, Wafer, Sugar Sprinkles, Ga Graydon, Tessa, Sugar, ondan sonra Roxy, Mia Meow, sonra Professor, Chad, Pia, Kime. Altı tane sayfa var arkadaşlar. Zina, Terry, Dindri, Emery, Rocky, Lina, Zoe, Pepper. Okutma yapmayacağım arkadaşlar, çok uzun sürer. Zoe, Chelsea, Chichi, Olga, Chrono, Kemi, Notsi, Mao. Benim bunlardan daha fazla minişim var gerçekten. Sunny Sweet, Balina Pufftail, Chichi, Reed, Red, <laughs> Jasmine, Im Imagon. Bunlar kardeşim Winnie'ye bir şey yapmış. Şimdi şunu takmış işte. Ben bunu sevmiyorum işte, kardeşim böyle yapmasını. Kardeşim de açıyor bunları çünkü. Bu daha iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun. İsterseniz artık çık, çık, çıkayım ben. Son olarak size şunu göstermek istiyorum. Yani şu şuraya girince Blight geliyor. Blight. <clears throat> Gördüğünüz gibi Blight geliyor. Minişler geliyor. Bizde olmayan minişler. Şu çok tatlı. Ben bunu da alırım. Neyse. Blight geliyor. Blight'ın üstünde bunları alarak değiştirebilirsiniz. Ama ben almak istemiyorum. Çünkü üstü de güzel yani. O yüzden almıyorum.
Tamam mı canım? Vereyim mi kendisini, ister misin?
Ben şimdi kapatıyorum.
Elif, Ömer e,
Bye.